Yani hükümeti kurmayı zorlaştırıyoruz. Diyoruz ki hükümeti kuracak adam, kardeşim sen toplumda en az otuz milyon, gel sen de dinle. Motora yer var. Peki. altmış milyon oyun, otuz milyonunu alacaksın, ancak hükümet kurabilirsin diyoruz. altmış milyon oyun, altı milyonunu alınca ben hükümetin ortağı olabilirim diyemezsin. Sence, sizce hangisi doğru? Hangisi doğru? Yüzde elli alan efendim ya yanlış adama gelirse, ya bugün yanlış adamın yüzde on oy alması daha kolay bir ihtimal. Daha kolay. Sonra partilerin genel başkanlarını millet mi seçiyor? Birileri seçiyor. Haberimiz bile olmuyor. Ama Cumhurbaşkanını kim seçecek? Şu müzik ne oldu ya? Sabote ediyor bizi. Değerli arkadaşlar, mevcut sistemde yüzde on oy almak, mevcut sistemde yüzde on oy alarak hükümete gelmek kolayken, gelecek sistemde bir adamın yüzde elli oy almadan hükümet kurması mümkün olamayacak. Şimdi düşün ki adam hep yüzde ona oynuyor. Yüzde onla, on beşle, yüzde yirmi beşle başbakan olabilirim diye hayal kurarken çıtayı koyuyorsun oraya, diyor ki ben burayı atlayamam. Şimdi bu adam yeni sistemi ister mi? İstemez. Çünkü yükseği atlaması lazım. Ama Recep Tayyip Erdoğan o geçiyor. O alıyor. Çünkü yaptığı var. Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yaptığı işler var. Dolayısıyla Türkiye'de evet de hayırın arasındaki çekişmenin püf noktası bu. Başka bir nokta yok. Gerisinde söylenen her şey boş laf. Çünkü kendi orayı atlayamayacak, burayı yüzde elliyi alamayacak, zorlaşıyor. Ve aday olup kaybeden kaybedecek. Kaybedecek. Yeni biri çıkacak. Hiçbir siyasi parti bitmez. Taraftarlara oy verir. Milletvekillerini seçer. Orada adet azalmış, çoğalmış. Önemli değil. Zaten hükümeti sen seçiyorsun.
Peki istikrardan bahsediliyor. Şimdi düşünün ki parlamento oyunlarıyla, milletvekili transferleriyle başbakanın değişmeyeceği bir sistem kuruyorsun. Adam milletten yüzde elli oy alını alıyor, Cumhurbaşkanı alıyor, geliyor beş seneliğine orayı yönetiyor. Bu önemli mi? Önemli. Ben Beyoğlu'nda on üç yıldır belediye başkanıyım. Belediye başkanlık binamı yapmam üç seneyi aldı. Tarlabaşı dönüşümüne başlamam on senemi aldı. Ok Meydanı'nda dönüşümde tapu vermem on senemi aldı. Dönüşüm için bir on yıl daha lazım. Ben ki bir ilçe belediye başkanı beş sene Niki'ye geliyor. Koca hükümet bir senede, altı ayda, bir buçuk senede ne yapabilir? En azından beş sene hizmet etmeli ve neticesini ortaya koymalı. Doğru olmaz mı? Biz sadece siyasi mücadelelere sürekli fokuslanıyoruz. Yani seçim bitiyor, biri başbakan oluyor, kaybeden birinci haftada başlıyor, öyleydi böyleydi, siyasi tansiyon yükseliyor. Gündemde bunlar var. İş konuşulmuyor. Hükümet, oysa belediyelerde öyle değil. Belediye başkanı seçiliyor, bir daha siyasi tartışma beş sene sonra. Beş sene içerisinde millet bakıyor. Doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı? Yanlışsa seçmiyor. Sepetliyor, gönderiyor. Eğer çalıştıysa bir daha seçiyor. Ve burada Cumhurbaşkanlığında da iki dönemden başka olamaz. Mesela belediye başkanlığında üç, dört olur. Cumhurbaşkanlığında iki dönem. beş artı beş bitti. Değerli arkadaşlar. <clears throat> İşin özü şu. Parlamenteri de biz seçiyoruz. Cumhurbaşkanı hükümetini de biz seçiyoruz. Cumhurbaşkanını seçmek için yüzde elli oy lazım. Parlamenteri seçmek için yüzde on barajı var. Yani millete daha fazla soru soruluyor. Daha fazla onun sorgulamasına imkan veriliyor. Hükümeti millet seçiyor. Yok hükümetin kararnamesi kanunmuş gibi bir bugün Türkiye'de Bakanlar Kurulu kararı zaten var. Çünkü Bakanlar Kurulu kararlarını anca yazarak ortaya koyabilirler. Ya sözlü çaycıya mı sipariş veriyorsun? Yazacaksın, yayınlayacaksın, yapacaksın. Bakanlar Kurulu'nun niçin var? Karar vermek için var. Neye karar veriyor? Kanunlar çerçevesinde milletin isteklerini yapmaya karar veriyor. Çerçevesinde milletin isteklerini yapan bir Cumhurbaşkanı'nın kararı olacak. Bu Buradan çok sofistike, çok anlaşılmaz, çok efendim öyle oldu, böyle oldu bir şey söylemek, zorlamak, çok zorlamak, kandırmak ve yalan söylemektir. Bugün Bakanlar Kurulu kararı yetkisi neyse o gün de Cumhurbaşkanlığının kararnamesinin yetkisi aynı. Ama Cumhurbaşkanı